Çalıştığı televizyondaki muhabir arkadaşlarını almış bir odaya toplamış. 10-15 tane arkadaşını. Açmış kocaman bir televizyon ekranı. Kabir azabı fragmanı. Kabir azabı. Tüylerin diken diken olur. Ben daha izleyemedim. İzleyeceğim onu. Bunlara bir seyrettirdim diyor. Hepsinin yüzü kıpkırmızı oldu. Bir korku, titreyen var hocam diyor. Titreyenleri gördüm diyor ya. 10 yıllık arkadaşlarım var işlerinde diyor. Adamlar titriyor. Bir spor muhabiri arkadaşım mesaj gönderdi. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Çalıştığı televizyondaki muhabir arkadaşlarını almış bir odaya toplamış. 10-15 tane arkadaşını. Açmış kocaman bir televizyon ekranı. Oradan girmiş YouTube'a kabir azabı fragmanı. Kabir azabı diye bir fragman bulmuş orada. 1-2 dakikalık bir fragman hocam ama diyor tüylerin diken diken olur. Ben daha izleyemedim, izleyeceğim onu. Bunlara bir seyrettirdim diyor. Hepsinin yüzü kıpkırmızı oldu. Bir korku, titreyen var hocam diyor. Titreyenleri gördüm diyor ya. 10 yıllık arkadaşlarım var işlerinde diyor. Adamlar titriyor. Müthiş bir korku onları kapladı. Fragman bitti, televizyonu durdurdum. O oynayan videoyu durdurdum. Dedim ki arkadaşlar, kayıtsız şartsız üst kademe alt kademe hepimiz bu hali yaşayacağız. Buna hazır olun. Kur'an ve sünnet bize bu hali anlatıyor. Gelecek bu, başına gelecek. Tıpkı ölüm gibi. Bu hali inkar ediyorsan ölümü de inkar et. Var mı aranızda ölümü inkar edecek olan biri? Bana bir ateist mesaj yolladı. Ölüm diye bir şey yok dedi. Vallahi ben yani bunların ne kadar şaşkın olduğunu o anda anladım. Ölüm diye bir şey yok. İnsanlar kendini ölüme kodladığı için ölüyorlar. Ben ölmeyeceğimi düşündüğüm için ölmeyeceğim diyor. Adamın yaşı 50'ye gelmiş. Şurada 10 sene ya varsın ya yoksun. Gideceğin kesin ve hala kendi kendini aldatıyorsun ya. Şu zeka seviyesine bakar mısınız? Allah bu insanlara hidayet nasip etsin. Amin. Şimdi bu kardeşim diyor ki arkadaşlarına, bu başınıza gelecek mi? Kardeşler hepsi diyor ki gelecek. Şimdi nasıl kurtulacağız? Size nasıl kurtulacağımızın yolunu göstereceğim diyor. Tak hemen açıyor benim sohbetlerimi. Bizim kanalda sadece Instagram videoları var birer dakikalık. Oynatma listesinin başlığı da şu. Fındık, fıstık, leblebi. Adam onu izlemeye başladığı zaman çerez gibi geliyor. Birer dakika. Bu konular değişiyor. Çok hızlı ve pratik bir şekilde İslam'ın temel inanış kaidelerini öğretiyor. Hem gülüyor, hem keyif alıyor, hem rahatlıyor, hem de ilim öğreniyor. Ve İslam'a kalbi ısınıyor. Arkadaş bir açmış bunları peş peşe hocam. 20-30 tane video bir gitti. Adamların yüzlerinden güller açmaya başladı diyor. Bir keyiflendiler, bir muhabbet aldılar. Bak adamlara tek bir şey söyledi. Bu başımıza gelecek mi? Gelecek. Şimdi nasıl kurtulabiliriz? Nasıl buna hazırlıklı hale gelebiliriz? Senin videolarını hazırlanma sürecini anlamaları için izlettim hocam diyor. Elhamdülillah çok muhabbet aldılar, çok keyiflendiler. Bakın bir kişi, tek bir kişi arkadaşlarına bir iyilik yapıyor. İyilik ne? Onları alıp bir yere götürme, kahve, çay ısmarlama, yemek ısmarlama değil. İyilik onların ahiretini kurtarmak ve dünya hayatlarında huzurlu ve mutlu yaşamalarını sağlamak için yolu öğretmek. İslam'ı öğretmek. En büyük iyilik budur. Peygamberim Muhammed Aleyhisselam da tasdikleyeceğim bunu. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Sadakanın en üstünü İslam'ı tebliğ etmektir. Emri bil maruf ve nehyanil münkerdir. Yan komşun o sene 500 bin TL zekat vermiş. Çok büyük bir ibadettir zekat. Sen ise 5 tane adamın namaza başlamasına vesile oldun. Hangisi üstündür? 5 adamın dünyasının ve ahiretinin kurtulmasına vesile oldun. O zekat verdiği adamlar belki gidecek, içki içecek, kumar oynayacak. Kötü ahlakını tatmin edecek. Bunu bilmiyor.
Adam Allah için vermiş. Elbette araştırmasını yapıyor ama adam bozulabilir. Parayı gören adam bozulur biliyorsunuz. Ama burada diğer adamın hiç parası yok. İlmi var ya da ilmi olan adamı izletmiş ya da almış koluna girmiş arkadaşını sohbete götürmüş. Buraya gelen birçok kardeşiniz birileri koluna girdi, getirdi. Sonra bağımlı oldu. Aylardan beri gelen insanlar var. Böyle çok hikaye duyarım aranızdan. Bu iş böyle kardeşler. Bir adım atın Allah'ın dinini insanlara ulaştırmak için. Sizin ana mesleğiniz budur. Çantacılık, köftecilik, kaportacılık, gazetecilik bunlar ara mesleklerdir. Şu dünya hayatımızda geçimimizi temin etmek için Allah'ın bize öğrettiği sanatlar. Bunlar ara mesleklerdir. Ana mesleğimiz ne bizim? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak ne için yarattım? Bana ibadet etsinler diye yarattım. Neymiş bizim mesleğimiz? Müslümanlık. Bana ibadet. Çantacı olsunlar diye burada bir ayet yok. Ben çok okudum Kur'an'ı. Baktım çantacı var mı bizim meslekten? Yani Allah Teala övgüyle bahsediyor mu? Çantacılıktan bahsetmiyor Allah. Kaportacı, çiğ köfteci falan da yok. Ne varmış? Bana kulluk edeceksin. Senin ana mesleğin bu. Ben sana bu aklı, bu gözleri, bu kulakları bana kulluk edesin diye verdim. Başka bir şey değil. Şu halde şaşırma. Ara mesleğini ana mesleğinin önüne getirme. Ezanlar boyuna okunuyor öğle ikindi akşam yatsı. Ama sen hala diyorsun ki çalışmak da ibadettir. Bak ara mesleği aldın, Allah'ın önüne koydun ve şeytan seni aldattı.